Birebir şahsımıza olan bir şey değil, tüm mahalleyi kundaklayan birisi bu. Sürekli serbest bırakılıyor, hiçbir işlem yapılmıyor ve biz artık çok korkuyoruz. Ya içeride bir işlem yapamıyorum, müşterimle ilgilenemiyorum ve psikolojikman bu beni çok etkiledi. Ya en azından bunun için bir hastane olur, bir şey olur. Devlet artık bunun için bir şey yapması lazım. Çünkü artık çok korkuyoruz. Böyle yani.
İki defa bu Ömer Şeker sitesini yaktı. Ondan sonra bir de kuaförün oraya gitmiş. Kuaförün orada bir hadise yapmış. Yani duyuşumuza göre. Biz bunun içeri girmesini istiyoruz. Hiç olmazsa bu madde bağımlı. Vuruyor icabında bir şey diyemedik mi hemen seni dövmeye kalkıyor. Dükkanlar iki kişi yakıyor zaten belli. İşte şeker sitesini yaktı burada iki defa.
Başka?
Ondan sonra bir de oraya yaptı. Birinin kafasına bir odun vurmuş. Rahatsızız.
Tabii ki mahalleli olarak bu konuda şikayetçiyiz. Tabii ki tedavi olunsa çok iyi olur. Hani duyduğumuz kadarıyla bu yapan arkadaş da daha öncesinde, yani bu maddeyi kullanmadan önce 3-5 sene öncesinde çok efendi, düzgün bir çocuk olarak duyduk. Tabii ki bu maddeden sonra ne yaptığını da bilmiyor kendisi veya maddeyi bulamadığı zaman krize de giriyor olabilir. Onu da bilemiyoruz. Ama tabii ki yani tedavi edilmesi en iyi olacak şeylerden bir tanesi. Tabii ki herkes tedirgin. Yani binadakiler de tedirgin, biz dükkan işletmecisi olarak bizler de tedirginiz. Dediğim gibi yani inşallah bir sonuca gelinir.
Ben de esnafım. Gelip geçerken bağırıp çağırıp etrafa küfürler ettiğini ben defalarca gördüm. Belki 15-20 kere gördüm. Yani hasta ruhludur diye kimse pek sokulmuyordu ama bu mahallenin de başına bela olmuş. Esnaf artık korkudan kapının önüne çıkamıyor. Ben buradan kaç kere geçtim, bana ters ses baktı. Bu tip insanlar çok fazla ama şimdi buna da pek fazla kayıtsız kalmamak lazım. Yani her an için birilerine çok derin zararlar verebilir.
Dükkan mı?
Bunu şey yapmak lazım. Bunu içeri tutmak lazım. Ha, WhatsApp'tan atın bunu.
İki görüntüsünü
Atın, ne varsa atın.
Mahallede yok mu
Ben gidiyorum bak şimdi.
7642 merkez, 6436 sokak
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ben geliyorum.
Daha bir tane polis yok. İtfaiye geldi, gazeteci geldi.
Yok tabii. Bir de o adamı
Arandı.
O piç işte. Evet. Ha, o devlete helal olsun. Hangi kanun? Zarar verene kadar. Adam ölecek, adam yaralanacak. Eşyaları bulunmuyor. Eşyaları da var.
Sorulacak adamı sormazlar.
O aylar bulundu apartman olarak.
İşgüzarlar.
Sonuç yok.
Bilmiyorum ben. Ağzından mı taktık?
Vallahi ben göremedim de.